Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Şöyle ki şu an ev halimleyim zaten, siz de görüyorsunuz. Ve benim nöbete gitmem gerekiyor. Ben de düşündüm ki şu anlık zamanım var ama inşallah yetiştirebilirim. Ben de şöyle düşündüm. Neden bir nöbete hazırlan videosu çekmiyorum? Bence güzel bir fikir. Umarım sizler de izlerken beğenirsiniz. Hem hastaneye yetişeyim hem de video çekeyim. Şu an o düşüncedeyim. Umarım bunu yapabilirim. Ama şu an sırada ne var? Ben hala kıyafet belirlemedim. E, nöbete nasıl gideyim diye düşündüm, yani düşündüm ve bulamadım kıyafet. Ama ilk önce benim ilk önce, benim ilk önce kıyafet belirlemem gerekiyor. Bir dakika bekleyin. Hemen kıyafeti belirleyip geliyorum. Şöyle bir tulum kıyafetim var. Zaten beni tanıyanlar, beni takip edenler biliyorlar. Bu tulumu ben çok seviyorum ve bana çok yakışıyor. En azından ben öyle düşünüyorum. <laughs> Evet, bu tulumu giyeceğim bu geceki, bu akşamki nöbetimde. Evet arkadaşlar, nasıl olmuş tulumum? Dediğim gibi bence çok yakışıyor bana. Ben çok seviyorum tulumu. Şaka bir yana daha da hızlı olmam gerekiyor. Saat çünkü bayağı bir ilerliyor. Her neyse, şu an sırada saçımı ayarlamam var. Sizce açık mı bırakayım yoksa toplayayım mı? Toplamak da iyi fikir, açık bırakmak da iyi fikir. Ama bilemedim. Her neyse. Hadi gelin karar verelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi önce saçımı tarayacağım. Daha sonra bu tokayla, bu tokayla ben biraz uğraşıyorum. Çok zor yapabiliyorum yani. Alışmışım başka bir yerinin takmasına. Bu tokayı birazcık yumuşak yapıyorum ya. Çok sert yapamıyorum. Ee, bununla deneyeceğim. Eğer yapamazsam da, beğenmezsem de bununla. Normal bir tokayla deneyeceğim. Hadi başlayalım. İlk önce bir toplamayı deneyeceğim saçıma. Ondan sonra eğer beğenmezsem dediğim gibi açık bırakırım. Yalnız arkadaşlar, size de oluyor mu bilmiyorum ama taradıktan sonra böyle güzel oluyor ya saçlar. Hani daha da hoş geldi gözüme şu an açık bırakmak. Neyse. Ben kararımı vazgeçtim. İlk önce toplamayı seçeyim.
Böyle güzel durdu. Hadi bakalım. İnşallah tekrar yapabilirim. Şu an ecel telleriyle savaşıyorum. Ah, kollarım koptu gerçekten. Valla nöbette baş ağrısı çekersem sırf bu tokadan dolayı çekeceğim. Bence az çok oldu. Şurada hafif çıkıntılar falan var. Onları ben tel tokayla bir şekilde saç yapıştırıcısı hallederim ya. Evet. Bence yakıştı. Evet arkadaşlar. Saçı da ayarladığımıza göre şimdi sırada diş fırçalamak var. Evet, dişler de tamam olduğuna göre şimdi ben kremlere geçiyorum. Şöyle akşam kremleri için. Belki daha önce bahsetmişimdir. Ee, İstanbul'da güzellik merkezine gitmiştim. Cilt bakımı yaptırmıştım orada. Gerçekten de çok memnun kalmıştım. Ve bana P H Formula markalarının kremlerini söyledi. Kremlerini önerdi. Ve gerçekten de güzel ki ben çok memnun kaldım. Uzun zamandır da kullanıyorum. Güneş kremi var, nemlendirici var, peeling maskesi var. Yani her şey sabah ayrı krem, akşam ayrı krem. Gerçekten de çok kullanışlı bir krem. Ben çok memnun kaldım çünkü. Hala da kullanmaya devam ediyorum dediğim gibi. Önce birinci kremimizi sürelim her tarafa. Bu kremden sonra ben birazcık bekleyeceğim çünkü daha sonra yüzümü durulayacağım. Bu arada videoda reklam içeren vesaire hiçbir şey yok. Sadece öneri tavsiye var. Bu krem de aynı şekilde. Eğer merak edenleriniz olursa veya sizler de kullanıyorsanız yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Ben de size yardımcı olurum. Çünkü her cilt tipine göre gerçekten bu P H Formula'nın var kremleri. Evet, şimdi on dakika bekliyoruz. Evet, on dakika geçti ve ben şimdi yüzümü yıkayacağım. Normalde herkesin kendine göre havlusu var. Ama ben krem falan sürdükten sonra genellikle peçeteyle <coughs> pardon, peçeteyle e, kurulamayı tercih ediyorum. Evet. Şimdi gelelim akşamki kremimizi sürmeye. Tek çok küçük. Minnak gibi gözükebilir ama gerçekten çok fazla var içinde. Ve zaten az az kullanıyorsunuz. Az kullansanız bile o kadar işlevi var ki.
Bu arada yorumların altında, yani yorumlarda şöyle birkaç yorumla karşılaştım. Çünkü birkaç videonun altında hep aynı yorum görüyorum. Nefes tutma challenge istiyorsunuz benden. Ee, ben de isterim yapmak ama şöyle bir sorun var ki yapacak kimse yok. Gerçekten yapacak kimse yok. Ee, arkadaş ortamından söyleyeyim, hani istesem mesela istiyorum gerçekten kızlardan, hani arkadaşlarımdan falan da söylüyorum, onlara da bahsediyorum. Yok yok ben topa girmem falan filan diyorlar. E kardeşim ben kuzenlerimden istesem yok hayır ben yapamam tarzında konuşuyorlar. Veya ben çekmek istemiyorum tarzında konuşuyorlar. Arkadaşlar gerçekten yapacak kimse yok. Yoksa ben video çekerim. O ben de hiç merak etmeyin. Ama yapacak biri yok maalesef. Üzgünüm. Yapacak birini bulursam size sözüm olsun. O video çekilecek. Ve son. Evet. Şimdi gelelim güneş kremimizi kullanmaya. Bu paket bitti. Şöyle neden gece gündüz güneş kremi kullanıyorum. U V ışınlarından falan bahsediyormuşum. Şaka bir yana e, bunu veren kişi, güzel danışanım, her türlü kullanmamı söyledi. O yüzden kullanıyorum. Ama gerçekten güzel. Eksiği yok. Fazla var. Çünkü şöyle ki nöbetlerden bazen gerçekten çok yorucu bir şekilde çıkıyoruz. Ve e, hastaneden çıkıp hazırlandıktan, hani hazırlanıp çıktıktan sonra direkt kendimizi şey atıyorum. Hemen eve atıyorum ve yaz mevsiminde olduğumuz için güneş her tarafta. Buraya çok fazla yedirdim galiba. Şöyle parlak gözüküyor mu? Valla birazcık daha hızlı olmam lazım yoksa nöbete geç kalacağım. Tamam ya. Tamam diye düşünüyorum ben. Şimdi sırada bence ufak bir makyaj var. Çok çok ufak. Evet arkadaşlar, malzememi aldım. Dediğim gibi zaten videoyu izlerken siz de göreceksiniz. Ben ya hiç makyaj yapmayanlardanım ya da yaparsam da gerçekten hiç görünmeyecek kadar az yapanlardanım yani. Ben böyle seviyorum. Makyajı, makyajla çok fazla aram yok diyebiliriz. Pislik. Lip balmımız. Çok güzel kokusu. Yalnız bir taraftan kamera, bir taraftan ayna birazcık zor oluyor benim için.
Buradan ha, oldu. Yalnız buradan yapamıyorum. Özür dilerim şimdiden. Böyle daha iyi oldu. Hızlıca. Yalnız gerçekten zor oluyor. Ufacık bir göz kalemimiz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bunu bile yapma gereği kullanmadım. Yani düşünmedim. Niye getirdim onu da ben de bilmiyorum. Diğerlerinin arasına getirdim. Evet. Bu işlemimiz de tamamlandığına göre şimdi sırada ne var? Hah, takı. Evet. Şimdi sırada takı takmak var. Arkadaşlar takılarımı aldım. Zaten yarı takım şurada broşum. Broşum. Broş. Aynen. Şurada broşum. Ve küpelerim zaten takılıydı. Ben de diğerlerini getirdim. Saatim. Olmazsa olmaz. Kolyem. Şu kolyenin güzelliğine baksanıza. Çok güzelsin. Tam mesleğimi yansıtan kolye bence. Benim hep o aklıma gelir. Bir de bu. Takacağım inşallah. Hı. Evet. Hı, taktım. Şunu içeri sokalım. Evet. Oldu. Şimdi en önemlisi çantamı hazırlayacağım. Daha sonra da zaten benim direkt yetişmem gereken bir nöbetim var. Evet arkadaşlar, ben çantamı hazırladım ve gidiyorum. Bence iyi olduğumu düşünüyorum.
Eğer isterseniz yorumlarda bunu belirtin lütfen istiyorsanız. E, çantamda ne var adlı ayrı bir vlog da çekebilirim. Çünkü geç kalacağım ben. <laughs> Biz işe geç kalıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ayrı bir vlog çekebilirim bunun için. Şimdiden özür dilerim. Çantamda neleri olduğunu çekemediğimden dolayı özürler dilerim. Eğer isterseniz dediğim gibi bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrı bir vlog neden olmasın? Çantamda ne var adlı vlog. Bence olabilir. İmkansız değil sonuçta. Dediğim gibi ben daha fazla geç kalmadan gidiyorum nöbete. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada, bu arada, bu arada. Birincisi nefes çekme challenge hakkında ne düşünüyorsunuz? İkincisi bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorumlarda buluşmayı unutmayın. Hoşça kalın.